Dünyaya bir daha gelseniz nerede doğmak istersiniz? Neden?
Aynı yerde burada 246 senelik Kadıköy, bak evde orada. Burada doğmak isterim.
Teşekkürler.
Muhtemelen Amerika'da doğmak isterdim. Çok fazla fırsat olabilecek bir yer. Ne bileyim, hayallerimi gerçekleştirebileceğim bir yer olurdu.
Teşekkür ederim. Ülke olarak.
Ülke mi?
Türkiye.
Türkiye olacak yine.
Türkiye.
Aynen.
Evet.
Ama Osmanlı döneminde gelmek isterdim.
Evet.
Heh.
Teşekkür ederim.
1920'li 30'lu yıllarda doğmak isterdim.
Peki nerede?
İstanbul'da ya da Ankara'da.
İstanbul'da ya da Ankara'da. Genel olarak dünya üstünde yine Türkiye'de doğardım diyorsunuz.
Tabii memleketim yani. Yani ben Avrupa'yı da gördüm ama Türkiye gibisi yok yani. Türkiye daha güzel. Ben size söyleyeyim.
Kendi ülkemde doğmak isterdim. Çünkü ülkemi seviyorum.
Teşekkürler.
Türkiye'de mi herhangi bir yer olabilir mi?
Dünyada herhangi bir yer olabilir.
Herhalde Avrupa'da doğmak isterdim ya.
Peki siz?
Ben Amerika isterdim.
Neden?
Ya şöyle, ben aslında şu anda da zaten Kanada'da yaşıyorum. Ya büyük ihtimalle sonrasında ben de Amerika'ya ya da Kanada'ya giderdim ama doğduğum yer sırf bu pasaport ve Avrupa Birliği'nden dolayı Avrupa olsun isterdim herhalde.
Bir daha dünyaya gelecek olsanız nerede doğmak isterdiniz? Neden? <laughs> Peki teşekkür ederim.
İstanbul.
Neden?
Çok seviyorum.
Teşekkür ederiz.
Norveç'te doğmak isterim.
Peki neden?
Neden? Ne bileyim, insanlar daha az orada. Yani kuzey ışıkları var aslında, onları görmek istiyorum o yüzden.
Teşekkür ediyoruz.
Türkiye. Ülkemi seviyorum.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Düşüneyim. İyi ya böyle. Ben hayattan memnunum. Burada doğabilirim yine aynı anne babayla. Benim için sorun değil.
Teşekkür.
Türkiye olabilir yani.
Türkiye.
Türkiye'de doğardım ya.
Neden?
Ya çünkü aslında böyle ana yurdumdan kaynaklı değil. Hani böyle ne denir? Ne bileyim, Türk insanı bana daha samimi geliyor ya. Hani diğer toplumlardansa aile yapısı, hani o samimiyet hani başka ülkelerde yaşayamazdım büyük ihtimalle.
Ben şimdi yurt dışında yaşıyorum, onun için yine Türkiye.
Bu topraklarda doğmak isterdim.
Peki neden?
Dokusundan dolayı. Yani verdiği hissiyattan dolayı. Yani evet, zorluklar yaşıyoruz bazen ama hissiyatları çok güzel.
Ben Rusya'da doğmak isterdim. Rusya'da yaşadığım için söylüyorum bunu. Çünkü oradaki iklim şartları, hava şartları gerçekten dünyaya en adapte olabilecek şekilde uyarlandığı için orada yaşamak isterdim. Oranın daha güzel olduğunu düşünüyorum. Hani yaşam koşulları da dahil buna.
Olsam Norveç'te doğmak isterdim.
Neden?
Yani daha güzel bir ülke. Soğuğu da seviyorum bir de. Daha yeşillik falan çok daha iyi bence.
İspanya'da.
Neden?
Çünkü futbol ülkesi. Ben de futbolu sevdiğim için bir <laughs> Real Madrid'in peşinde olmak isterdim yani.
Dünyaya bir daha gelseniz nerede doğmak istersiniz?
Küba'da doğmak istiyorum.
Peki neden?
Neden? İnsanlara çok değer veriyorlar çünkü. Kadınlara değer, çocuklara, hayvan, her şeye değer var orada. Bir de orada yoksulluk yok, açlık yok biliyorsunuz. Belki bilginiz vardır. Yok yani. Her şey çok güzel.
Küba diyorum.
Evet, aynen. Keşke olanaklarım olsa hemen Küba'ya gitsem. Yemin ederim. Ciddi söylüyorum. Ömrümün son yıllarını orada yaşamak istiyorum.
Nerede doğmak isterim? Ülkemi seviyorum öncelikle <laughs> bunu söyleyeyim ama İtalya, Fransa gibi Avrupa ülkelerinde de doğmak isterdim ama ülkemde yaşamayı seviyorum.
Peki neden?
Neden? Güzel şehirler, çok kalabalık değil, modern, güzel, yani böyle gençlere daha çok hitap ettiğini düşünüyorum bu yüzden.
Ben kendi memleketimde doğmak isterdim. Kars'ta doğmak isterdim ben.
Neden?
Ben seviyorum orayı onun için yani.
Teşekkürler. İyi günler.